Şimdi de Foreks Haber Editörü e, Neslihan Köroğlu. Neslihan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, şimdi bu, e, anket ne diyor peki? Biz Cenk Akyoldaş'la tahminleri aldık. İzleyicilerimiz de sağ olsunlar hep kahvesine iddiaya girerek bana <laughs> tahminde bulunuyor. E, sizin e, nedir e, kurumunuzdaki sonuç?
Evet. E, anket e, yükseliş beklentisi e, yönünde. E, Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ankete göre e, borsanın haftaya hızlı alımlarla başlaması bekleniyor. E, analistlerin endeksin açılış fark değerine ilişkin medyan tahmini artı bin dört yüz altmış iki puan oldu. E, ortalama açılış tahmini ise bin beş yüz otuz yedi puan artış yönünde oluştu. E, ankete katılan otuz dokuz analistin tamamının pozitif açılış tahmininde bulunduğunu görüyoruz. E, Foreks'in otuz dokuz aracı kurum analistiyle yaptığı ankette en yüksek beklenti artı üç bin yüz altmış üç puan oldu. E, en düşük beklenti ise artı üç yüz yirmi beş puan olarak gerçekleşti Murat Tufan.
Ee, sağ olun Neslihan Hanım. Gündem de o kadar yoğun ki bir taraftan ilaç bulunmaya çalışılıyor. Bir taraftan da Donald Trump ısrarla bu G yedi ülkelerine diyor gelin yüz yüze görüşelim.
Evet.
Fitch'in global büyüme tahminlerini daralttığını, aşağı yönlü revize ettiğini gördük. Ee, diğer taraftan da ticaret savaşına dair bazı sinyaller ufaktan geliyor. İç tarafta da kambiyo gibi gelişmeler var. Nedir? Ben hepsini Foreks Haber sitesinde sabah biliyorsunuz okuyorum, hatta tweet atıyorum. Arada da işte sizleri etiketlemeye çalışıyorum.
Evet, sağ olun.
Emeklerinize sağlık. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Nedir gündemimiz Neslihan Hanım?
Teşekkür ederim. Evet, e, sizin de söylediğiniz gibi piyasalarda koronavirüs salgını, e, yarattığı ekonomik etkiler, e, normalleşme çabaları ve tedaviye yönelik e, gelişmeler takip ediliyor. E, bu kapsamda Japonya'dan e, bugün ikinci bir destek paketi haberi geldi. E, Japonya'da bugün tamamlanacak olan ikinci ek bütçe ile e, salgının ekonomik etkilerinin vurduğu şirketlere yüz kırk trilyon yen, e, yani bir nokta üç trilyon dolar tutarında e, bir finansman desteği sağlanacağı açıklandı. E, Japonya'da ilk ve ikinci paketin toplam büyüklüğünün iki yüz otuz trilyon yeni aşacağı ifade ediliyor. E, bu arada geçtiğimiz dönemde Trump'ın bir çıkışı ile e, A B D-Çin ticari savaşları yeniden gündeme gelmişti. Bu konuyla ilgili olarak da Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı'ndan bir açıklama geldi. E, Kudlow, Trump'ın Çin'e e, koronavirüs nedeniyle oldukça sinirlenmiş durumda bulunduğunu söyledi. E, ve ticaret anlaşması gibi konuların Trump için koronavirüs gündeminden daha az önemli olduğunu belirtti. E, Faz bir ticaret anlaşmasının şu an için geçerli olduğunu aktardı Kudlow ama e, Trump yönetiminin Pekin'in verdiği taahhütleri yerine getirip getirmediğini de e, izlediğini belirtti. E, öte yandan global ekonomide e, daralmaya yönelik açıklamaların geldiğini görüyoruz, e, tahminlerin geldiğini görüyoruz.
E, Fitch iki bin yirmi için global daralma tahminini Nisan ayında öngördüğü yüzde üç nokta dokuzdan yüzde dört nokta altı seviyesine yükseltti. Türk ekonomisi için de tahminlerini e, revize eden Fitch, yüzde iki olan iki bin yirmi yılı ekonomik daralma beklentisini yüzde üç olarak değiştirdi. E, Fitch iki bin yirmi sonu için politika faizi beklentisini de yüzde sekiz nokta yetmiş beşten yüzde sekiz seviyesine indirdi. E, bu arada koronavirüs aşısı ile ilgili de e, umut verici bir haber geldiğini görüyoruz. E, Amerikan biyoteknoloji firması Novavax, Avustralya'da başlatılan birinci faz klinik denemenin e, Temmuz ayında sonuç vermesinin beklendiğini açıkladı. E, Novavax yaşları on sekiz ila elli dokuz arasında olan e, toplam yüz otuz denek üzerinde test edecek aşının ikinci faz denemesini ilerleyen aylarda arada, e, aralarında Amerika'nın da bulunduğu farklı ülkelerde yapmayı planlıyor. E, dünyada da on firmanın insanlar üzerinde aşı denemesi yaptığını belirtelim.
Hı hı.
E, bu arada e, ülkelerin normalleşme çabaları da devam ediyor. Trump geçtiğimiz hafta G yedi zirvesinin yüz yüze yapılabileceği açıklamasında bulunmuştu. E, Beyaz Saray'dan da benzer yönde bir açıklama geldi ve Amerika'da G yedi zirvesi düzenlenmesinin e, koronavirüs salgını yüzünden durdurulan faaliyetlerin e, yeniden başlatılması konusunda harika bir örnek oluşturacağı e, belirtildi. E, bu arada yine normalleşme çabaları e, çerçevesinde New York borsasının seans salonunun iki ay aradan sonra yeniden açıldığını da belirtelim. Türkiye'de de kontrollü sosyal hayat yaklaşımı ile normalleşme süreci kapsamında yeni önlemler açıklanıyor. Ee, yüksek hızlı tren seferlerinin Perşembe günü başlayacağı açıklanmıştı. Ee, otobüs firmaları üç Haziran sonrasında bilet satışına başladı. Bu arada e, havayolu şirketlerinden de dört Haziran itibarıyla iç sefer, iç hat seferlerine başlayacağına dair açıklamalar geliyor.
Otobüs firmaları ne zaman dediniz Neslihan Hanım? Orası önemli.
üç Haziran, evet, üç Haziran sonrasında,
üç Haziran mı? Benim de böyle bir, bir <laughs> bilet alma işlemi vardı, o yüzden soruyorum.
evet, evet, üç Haziran sonrasında bilet satışına başladıklarını duyurdular. Ee, normalleşme sürecinin ele alınacağı kabine toplantısı var. Yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilecek. Bu toplantıda sokağa çıkma kısıtlaması ve e, illerdeki e, seyahat kısıtlamalarının kaldırılması gibi konular ele alınacak Murat Tufan.
Ee, İngiltere Sağlık Bakanı Hancock e, yine sizin haberinize göre Remdesivir'ı umut vadeden sonuçlar aldık dedi. Bir başka virüsle ilgili de hani ilaç denemesi İngiltere tarafından devam ediyor. Novavax'a e, paralel diyelim. Bakalım e, ama e, Neslihan Hanım, birçok haber editliyorsunuz. E, olumlu ya da olumsuz haberlere baktığınız zaman son dönemde bu haberlerin içeriği anlamında negatif ve pozitif baktığınızda hangisi ağırlık kazanmaya başladı? Daha olumlu haberler mi editliyorsunuz şu anda, daha olumsuz mu?
E, bu konuda yorum yapmak <laughs> gerçekten zor Murat Tufan.
Hı hı.
E, ancak e, aşıya dair, hani tedaviye dair e, umut verici e, haberlerin gelmesi gerçekten e, olumlu.
Olumlu.
E, evet, bu anlamda olumlu ama ekonomik etkiye yönelik e, verilerin de e, maalesef e, olumsuz sonuçlarının geldiği görülüyor.
Eko
E, dolayısıyla e, hala daha bir e, bekle gör e, haberler içinde havası var <laughs> diyebiliriz.
diyebiliriz. Son on, otuz saniye gibi süremiz kaldı. Bugünün takvimi nedir Neslihan Hanım, rica ederim sizden.
Evet. Ee, ekonomik verilerde yurt içinde yarın açıklanacak Mayıs ayı ekonomik güven verisi var.
Hı hı.
Ee, yurt içinde haftanın en önemli verisi ilk çeyrek büyüme rakamları olacak. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ve on dört ekonomistin katıldığı ankete göre birinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla için yüzde beş nokta iki oranında bir büyüme öngörülüyor. E, iki bin yirmi yılı için ise tahminlerin yüzde sıfır nokta sekiz daralma yönünde olduğunu görüyoruz. E, yurt dışı takvimde ise bugün Türkiye saatiyle yirmi birde açıklanacak Amerika beş kitap raporu var. E, haftanın kalanına baktığımızda ise yarın açıklanacak A B D büyüme verisi öne çıkıyor. E, yarın ayrıca haftalık işsizlik datasına bakacağız. E, beklenti verinin iki nokta bir milyon olarak açıklanacağı yönünde. E, hafta başında birinci çeyrekte ekonomisinin yüzde iki nokta iki daraldığı açıklanan Almanya'dan yarın enflasyon datası gelecek. Cuma günü ise Amerika'da Fed'in yakından takip ettiği verilerden biri olan kişisel gelirler ve tüketim harcamaları verisini izliyor olacağız. E, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Murat Tufan. Size iyi yayınlar.
Neslihan Köroğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkılarınız için. Foreks Haber Editörü Neslihan Köroğlu ile konuştuk efendim.